Bugün de akşam oldu. Çivi sökmek diğerlerinden daha çok performans istiyor. O kadar çok enerjiye ihtiyacı oluyor ki insanın. Vallahi o şeyi, odunları tepeledim. Şimdi buraya ikinciye başladım. Şunları kazık için ayırdım ve şu iki tane kalın tahta buldum böyle. Bu da raf için. Çıra çünkü. Çok sağlam kalıcı bir raf. Üzeri silinerek çok güzel olur. Bunlar da çivileri sökülecek. Bazıları sağlam, tam net değil. Bunlar sağlam olanlar. Bunlar çivisini sökmekte zorlandıklarımı ayırdım. Bu akşam uğraşamayacağım. Yarın dönüş yaparız efendim size dedim. <laughs> Moduk niye kaçtın annem? Moduk çuvalı açmak istedi, yardımcı oldum. Samanı döktüm. Fakat üzerine şöyle bir azıcık çatı çekeyim dedim. Yağmur yağarsa falan diye kaçtı. Gel Moduk. Şans hala çılgın. Gördüğünüz gibi. Hava bayağı serin bugün, bir rüzgar var. Yağacak mı yarın bilmiyorum. Umarım salı yağar, yarın yağmaz. Bunları toparlama şansım olur. Yani toparlama dediğimde bunlar kesilecek gerçi de. İşte böyle. Çok çalıştık çok. Sen kimsin be? <laughs> Bakayım. He, gri kedi. Duman gelmiş. İşte böyle arkadaşlar. Bizde akşam oldu. Bir gün daha bitti. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. İyi geceler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Cansın, Çiğdem ne yapıyor? Yemeğimi yedim. Çikolatamı yedim. Şimdi de nazarlara gelmeyeyim diye. Aman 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 kendime bir kolye yapıyorum. Bugün sohbette geçti. Şurana bir tane mavi boncuk takıver demişti komşu. Dur dedim ya. Ben kendime bir kolye yapayım bununla. O yüzden şimdi kendime bir kolye yapıyorum. Ben takı da yapıyorum <laughs> arkadaşlar. Takı ekipmanlarım da var. Onun için düşündüm, taşındım. Böyle işte. Şimdi gittim, toparladım malzemelerimi. <laughs> Birileri oyun oynuyor. Ben de sesli film izliyorum. Dinliyorum pardon. Sesli kitap diyelim. Ondan sonra bir yandan da takımı yapıyorum. Sobam da yanıyor.
Biz iyiyiz.
Görüşürüz.
Aman aman. Bakın. Nasıl bir gerdanlık yaptım kendime. Nasıl bir güzellik. Şimdi daha da nezellenmem ben artık. Nazar falan değmez. Değil mi? Hemen takıverdim. Aman kem gözlere şiş elem terefiş oldu. <laughs> Ne yapıyoruz? Bakın. Biraz önce mincik mincik birbirlerini yalıyorlardı. Temizlik yapıyorlardı. Anam Tarçın nerede acaba? Bilmiyorum, kadroya bakamadım. Bir de şöyle bir durum var. Koğuşta şey sayar gibi, asker sayar gibi 1, 2, 3, 4, 5 diye sayıyorum. Şu anda saymadım. Bazıları geç girmeyi tercih ediyorlar eve. Ay o köşede de kıyafetlerim. Siz benim evim yerleştirildiğinde asla böyle şeyler görmeyeceksiniz. Çünkü çok düzenlidirim. Şimdi kusuruna bakmayın. Ay bu tahtalar bir yanıyor. Hamam yapıyor. Bazıları çıra çünkü. Şu anda hamam. Peki Altın sen ne yapıyorsun tatlım? Pis pis. Şeye dalmışım. Ne derler? Bu kolye yapımına. Ondan sonra televizyonda böyle durdurmuştum. Öyle kalmış. Şimdi izlerim ben yeniden. Evet. Allah! Millet filtre yaparken ben de ışığı yaktım. Tam bütün her şey çıktı ortaya. Allah'ım biraz önce Simoş'u sevdim. Çok seviyor. Sevilmeyi nasıl seviyor bir bilseniz, bir bilseniz. Böyle seviyorum. Allah'ım mest oluyor. Ben de her akşam bir uğruyorum ana bir iki kere böyle mest oluyor. Ondan sonra geliyorum içeri. Çok hoşuma gidiyor onun mutlu olması. Evet, nereye dönsem <laughs> her yerde <laughs> şey gibi asılı her şey. Anam! Aha şimdi de burada kum. Şurasından şurada kum var. Odunlar, her şey var. İşte göçebeyiz henüz. Görüşmek üzere efendim. Hepinize iyi akşamlar. Evet, kolyemle veda edeyim. Hoşçakalın.